Günaydın arkadaşlar. Bugün güne e, patates soyarak başlayacağız. Şöyle kahvaltılık.
Ben oturayım mı?
Şimdi patatesi e, doğradık, soyduk. <laughs> Şimdi sıra <laughs> pişirmekte. Mert ustamızdan tarifler. Salçamızı koyduk.
Biraz daha fazla koysaydın. Koydun mu? Koyayım mı Beyza biraz daha?
Ve patateslerimizi koyacağız. Durun. Bakayım, salça çok koymayın.
Ben çok fazla Ben koydum.
Şimdi patatesi yaptık. Ee, şöyle gösterelim. Sıra e, pizza yapmakta.
Pizza.
Birazdan pizza videomuz gelecek. Pizza yapma videomuz gelecek. Ee, orada görüşmek üzere.
Kanala abone olup
Like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Evet arkadaşlar, burada da çöreklerimiz pişiyor. Sobada, sobanın içine çıktı az önce.
bu pişmiş, bu da tam pişmiş olmuş.
Bu şu an birazdan hazır.
Daha yeni çıktı.
Şurada da
Hazır aldım. Hazır aldım.
pişmiş çöreklerimiz var. Bu şekilde.
Evet. Burada da Efe var.
Burada da Efe var. İş yapıyor. Efe Bey, yorumlarınız?
Çok acıktım.
Efe acıkmış ama hala e, istikrarlı bir şekilde işine devam ediyor. Değil mi?
Aynen öyle. Fındık yiyelim gel.
<laughs>
Açlığı yok.
Şimdi de pizzamıza geçtik. Pizzamızı önce hamuru böyle yuvarlak şekilde açtık. Şimdi bu e, tepsiye yapacağız. Sonra üstüne malzemeleri koyacağız. Şimdi tepsimize koyduk hamurumuzu. Ve malzemelerini koymak için önce incelteceğiz bunu iyice. Maalesef şeyimiz merdane veya da oklavamız olmadığı için elimizle açtık. O yüzden böyle tipi biraz kötü.
Gayrın.
Kötü sadece. O yüzden incelteceğim önce tepsinin içinde.
Uy ne, ne güzel kaşar rendelemişsin.
Çok kalın olmasın.
Bugün e, birlikte bahçe turu yapacağız. Önce fındıklara gideceğiz. Fındıklar olmuş mu, nasıl olmuş onlara bakacağız. Aslında önce sebzeleri göstersek mi çocuklar? Yok. Önce fındığa gidelim, sonra sebzelere geliriz. Bahçemizde ceviz ağaçları var aslında. Çoğunluk ceviz ağacı yani. Şimdi iki üç ağaçta fındık var. Onlara gidiyoruz. Biraz fındık yiyelim. Fındık, biz yaş fındık sevdiğimiz için fındıklarımızı biraz küçük yiyeceğiz. Fındığa geldik. Şimdi şuraya koyayım ben. Yiyelim. Fındıklarımızı biraz göstereceğim. Şu şekilde. Biraz küçükler aslında. Ama biz böyle yediğimiz için çok da bir şey yok yani. İçi de böyle. Daha kıralım. Sen de videoma şey olmazsan iyi olur. Kıralım.
Hı hı.
İçi de bu şekilde küçük biraz ama
Yani
biz seviyoruz. Açarım.
Bunun adı neydi? Şimdi fındık yiyelim, fındık konuşalım.
Bu şekilde içi de.
Ne ye?
Sanki makyaj malzemesi tanıtacağım. Niye böyle yapıyor?
Evet. Evet diyor bir de.
Evet diyor sadece. Ay. Bu şekilde arkadaşlar.
Kıçısını, sınırmasını bana, bana versene. Bir de bunun ekşisi çok iyi lan.
Ne? Oo.
Kıskıçlısını.
No.
Kıskıçlı mı?
Hiçbirinde yok kıskaç.
Medine.
Hı.
Bunun ekşisi çok iyi. Evet. Beyza.
Şimdi diğer e, sebzeleri falan tanıtalım, cevizleri tanıtalım, gösterelim size. Dün yaptığımız fasulyeleri göstereceğim size.
Evet.
Dün aslında bunların kurumuşlarını e, çıkartmıştık içinden. Şu şekilde yani. Şu şekilde kurusu. İçinden çıkartıyoruz. Kuru fasulye yapmak için birebir. <laughs> Bu şekilde. Ee, şimdi de sebzelerimizin yanına gideceğiz hep birlikte. Size sebze tanıtacağız.
Evet.
Otlardan geçmek biraz zor oluyor.
Dedeme deseydim de buraya yol.
Yani Efe'nin en çok sevdiği sebze
Elma! Evet, salatalık.
salatalık.
Yani salatalık.
Elma.
Elmayı Evet.
Elma sebze mi? Sebze değil. Meyve. Elmaya meyve diyoruz.
Yanlış. Zaten öyle.
Ve size ceviz ağaçlarımızı da göstereceğiz. Kaç tane olduğunu dedeme soracağız. O bilir. Biz bilemeyiz. Tek tek sayasım gelmedi.
Aynen öyle. Biraz daha.
Biraz merdiven gibi bahçemiz var.
Büyük mer.
Burada e, patatesler var. Şöyle. Patatesleri kürekle alıp içinden bir sürü patates çıkıyor. Bu sabah yine yedik. Köye gelince patatesten başka bir şey yenilmiyor kahvaltıda.
Evet.
Patatesin her türlüsünü yapıyoruz. Fasulyeler var. Bunlar da yemek yapmak için olan fasulyeler şu şekilde.
Diğer ki kuru fasulye.
Diğeri kuru fasulyeydi. Bu yeşil fasulye.
Bu yaş fasulye.
Taze fasulye diğer adıyla. Şu şekilde olmuşlar. Böyle.
Kuru baş. Salatalık.
Patatesler var etrafta yine.
Salatalık.
Salatalıklara gideceğiz şimdi. Fasulyeler bitmedi. Efe fasulye de yeme.
Bitmiş.
<laughs> Şimdi salatalığa gidiyoruz.
Bir tane daha.
Salatalık koparmak yok. Önceden uyarayım. Çamura basmayın.
Domates. Karşılıyor bizi.
Domatesler karşılıyormuş bizi.
Gitmez.
Kenardan şuradan gidelim.
Gel.
Domateslerimiz de var şöyle bahçede.
Buradan git dedi. Kendisi nereden geliyor?
Domatesler daha olmadı. Daha yeşil. Şimdi de <laughs> salatalıklara gidiyoruz. Bizimkilere yakalandık.
Salatalık var.
<laughs> Siz şuradan gidin dümdüz. Orayı takip edin, çamura basmayın. Salatalıklar da bu şekilde.
Dur göstereyim. Yok yok bir şey olmaz.
Basma çamura. Efe göstersin bize salatalığı. En çok sevdiğinden. Efe buldu yine salatalığını.
Çok iyi.
Kavuştu. Gel bu tarafa.
Bunu böyle dalından toplayacaksın, yiyeceksin.
Bizimkiler çamura bastık diye kavga çıkardılar şu an. O yüzden videoya birazdan devam ederiz. Mert, Efe el salla. Şimdi de sizinle beraber nohut yiyeceğiz. Nohudu yaş yemeği ben çok severim. Yani leblebiden daha güzel olduğunu söyleyebilirim. Şu şekilde göstereyim. Çiçek buketim şöyle. <laughs> Gerçekten çok güzel. Birazdan Medine getirsin, oturup yiyeceğiz. Oraya sersen. Ne diyor?
Hı?
Ne diyor yine?
Kim?
Kim olabilir? Hı. Hı?
Bir şey demiyorum.
Tamam koy öyle.
Şöyle. Bu tarafa otur. Şöyle kamerayı koyalım. Şu şekilde içini açıyoruz. Böyle yeşil nohutlar çıkıyor. Onları afiyetle yiyoruz.
İlk başta acı geliyor. Tadı sonradan iyi oluyor.
Medine ilk başta tadını beğenmedi. Sonradan yemeye başladı. Beğendiğini söyledi.
Bak şu da kuru. Niye kuru? <laughs> İçinde yapmış diye.
<laughs>
Arkadaşlar fıstık zamanı.
Oraya sakın dokunma.
Arkadan dolan arkadan. Oo, arkadaşlar siz de mi buradaydınız ya?
Nohutları böyle tek tek ayıtlayıp e, leğene koyup öyle yiyeceğiz.
Üzerine boşaltıyoruz.
Çünkü ortalığı çok kirliyor. Hepsi birlikte kökleriyle beraber olduğu için. Bu şekilde leğene koyuyoruz şimdi. Şimdi bitirdik. Bu şekilde bu kadar nohut çıktı. Dökülüyor. Bunları yiyeceğiz şimdi. Bye bye. Biz kek yapacağız köyde.
Kek. Buradan bakın.
Ee, sobada yapacağız keki. Bakalım nasıl olacak. Ne çıkartacağız ortaya. Tarifimizi Medine okuyacak. Evet arkadaşlar, keki yaptım. Birazdan onun da fotoğrafını göstereceğim size. Şimdi de soğukluktan salata yapacağız ve soğukluk toplamaya geldim. Şu şekilde soğukluklarımız var. Evet. <laughs> Şöyle soğukluklar var arkadaşlar.
Bunun annem geçenlerde yemeğini yaptı. Yani güzeldi bence. Ben beğendim. Soğukluk yemeği yapmanızı tavsiye ederim. Böyle ıspanak yemeği gibi oluyor yapılışı. Tadı daha iyi bence ıspanaktan. <laughs> Ben soğuklukları toplayayım. Birazdan soğukluk ve e, kekin yapılışını, yapılmış halini göstereceğim size. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, soğukluğu topladım ve yıkadım bu şekilde. Şimdi keklerimi göstereceğim. Şöyle oldu. Kestik. Böyle kalınlığı. Tadı çok güzel. Yumuşaklığı da iyi. Biraz tepsi büyük olduğu için galiba çok kalın olmamış. Tadı da güzel. Baktım. Sunuma hazır.
Bunları.
Şimdi de hep beraber parka gidiyoruz. Birazdan parktan güzel videolar gelecek.
Ekber Allahu Ekber.
<laughs>
La ilahe illallah.
Bu bebek mezarı lan.
Emi geleyim mi?
Cenaze. Ne?
Emi ölürsek birlikte ölelim. Kardeşim benim.
Hadi bir anda ben çıkacağım hadi.
Allah. Hadi. El salla kameraya. Dirildi.
Yat yat.
Ben niye <laughs>
Öldün öldün dirildin ha.
<laughs>
Müzikle uyumlandırmaya çalışıyorum.
Mezarda bile telefona bakıyor. Püh.
Harbiden ha. Bu nesil ne ya böyle? <laughs>
Telefonu şarkısı.
Şimdi geldik sayılır parka. Ondan önce burada köyümüzün ortasında bulunan bir e, çeşmeye gideceğiz.
Çeşme değil aslında. O gölün oradaki oluk gibiydi. Ama kurumuş. Önceden buradan su akardı. Su doldururduk. Şimdi aşağıdaki göle geldik. Burada bir tane daha göl var. Bu göl küçük biraz diğerine göre ve bunda su yok. Önceden bunda da su vardı ama artık kalmamış, kurumuş. Bu şekilde.
Yazın şeyleri.
Burada da camimiz var. Köyün camisi şu beyaz yer. Köyün camisi oluyor. Böyle bir köy.
Tamam karıştırma. Sadece gelen şeylerimize bak.
Şimdi köye, parka geldik. Park böyle, bu şekilde. Deneyim ve parkın manzarasına bakacağız en önemlisi. Parkın manzarasını şöyle göstereyim. Bu şekilde oturuyorsunuz ve manzara izliyorsunuz. Şimdi arkayı çevirip orayı da çekeceğim.
Orada sallama.
Evet arkadaşlar, parka geldik ve sallanıyoruz. Mert uçuyor. Uçmayı çok severdi. Medine de uçuyor. Efe de uçuruyor. <laughs> Hem hava rüzgarlı hem salıncağın rüzgarı çok güzel oluyor.
Efe ya.
<laughs>
Sallama.
Allah. Mert, konuşmak ister misin? <laughs>
Efe Allah sen oğlum vallahi.
Şimdi de Medine ile birlikte tahterevalliye bindik. Beni maalesef ki kaldırabiliyor artık.
Anne geliyor.
O bir koca insan.
Anne Mert geliyor.
Artık bakın tutabiliyor bile beni yukarıda.
Anne Mert geliyor.
Burası da köyümüzün girişi. Yeni yapmışlar. Bizim zamanımızda bu da yoktu. <laughs> Şöyle güzel bir gün batımı. Bu da Efe. Şuradan girişi.
Şurada bir bekle gidelim yine geçsin ben korkuyorum.
Oradan da inekler geliyor.
Şu yukarıdan gitsek ya.
Evet arkadaşlar, bugünkü vlogumuz da bitti ve biz Osmancık'a geri dönüyoruz.
Bir ara çok
İki günlük tatilin
bir ara da orada
Babana sakla diyorum böyle bir bari de yemesin.
ardından e, köyümüzün e, şey güzel havasından
Bir de el alıyor duramıyor onu gitmeyince. Arkası geldi sırtı kesiyor.
Duruyorum ben, siz ne yapıyorsunuz?
havasının sonuna geldik.
Kötü havasına geç.
Yok.
Evet gençler, nasıldı iki gününüz?
Olsa da elimde onu götürür öyle.
<laughs> Altı aşağı arkadakilerin sesinden duyulmuyor ama <laughs> arabada biraz e,
Hayır. Ege gidişimde de var. Sırtım eli düşmez de.
Nasıl?
Yok.
tek kişilik yere üç kişi oturduk.
Öyle böyle kadar beni zorlar. Dolgunun bir yanı yok.
<laughs> De kimin kucağında bilmiyoruz.
Göndere göndere bak. Dolgunun bir yanında.
Çatıda kılayım burada Nasıl?
Nasıldı gününüz, iki gününüz?
Güzeldi.
Öldü işte dolgunun bir yanına gitti.
Eğlendim.
Eğlenceli mi?
Amcam ne yapmış görüyor musun yolda İsmail?
Evet.
Fındık yiyerek gidiyoruz arkadaşlar. Yollarımız çok dönemeçli olduğu için bu şekilde
Ormanın bir dışarı yok.
Normal ya. Bu adam yine bu kadar
e, sıkışa sıkışa ve
Dönüyoruz işte.
gelebiliyorsa yine iyi.
korkunç biraz.
Evet, abi bir baksana sana.
Gidiyoruz işte öyle.
Bu adam buralardan nasıl dönüyor?
Ve böylelikle bu videonun da sonuna geldik.
Sıcak. Önünce sen lağımdan şey yiyorlar.
Buna bak. Geniş olsa şöyle
Görüşmek üzere.
Kanala abone olmayı unutmayın.
kocaman yine dönse.
Kanala abone olup
Videoya like atmayı.
Ha.
videoya like atmayı unutmayın.
Şeyi bir tavuk gibi Emir Emir İsmail.
Görüşürüz. El sallayın.